Arkadaşlar merhaba, ben Cem, Hayalbaz Cem. Artık söylememe gerek yok ama yine de hatırlatayım dedim. Neler hatırlıyorsunuz şimdiye kadarki izlediğiniz bölümlerden? Hepsini izlediniz değil mi? İzlemeyenler var mı? Bu bölüm bittikten sonra eski bölümleri muhakkak izleyin. Neler konuştuk? Duvar örüyorduk değil mi? Adeta bir duvar. Toplumumuzun, kültürümüzün inşa ettiği çok güçlü bir duvar ve bu duvarın her bir tuğlası çok değerliydi. Bilim adamları, alimler, mucitler çok güzel şeyler icat ediyordu ve bizim yaşamamızı kolaylaştıran şeyleri öğreniyorduk. Tarihin içinde hocamız sayesinde keyifle hayal ederek geziyorduk. Neydi bizim işimiz? Hayal etmek. Peki bu hayali kurarken neler öğrendik? Mesela benim öğrendiğim ilk şey zamanı tutamamamız. Zamanı tutamıyoruz. Akıyor gidiyor. O yüzden zamanımızı iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Disiplinli olmamız gerekiyor. Çok çalışıp disiplinli bir şekilde ilerlememiz gerekiyor ve sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi havalar da soğudu. Artık daha da dikkatli olmamız lazım. Ne yapmamız lazım? Bir kere dışarı çıkarken sıkı giyinmemiz lazım. Vücudumuzun dirençli olması için ne yapmamız lazım? Sağlıklı beslenmemiz lazım. Bol bol sebze, meyve tüketmemiz lazım. Yoksa hasta oluruz. Her hastalık da öyle iki gün öksürdükten sonra geçmiyor. Bazı hastalıklar çok büyük oluyor. Tamam, öksürüğümüzü geçiriyorlardı. E peki ben hayal kurarken oradan oraya uçarken düştüm, ayağımı kırdım. O zaman ne yapıyorlardı ki yani?
E, o, za- o zaman da ona bakacak birileri vardı işte.
Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk.
Artık çağırmadan gelmeye alıştık.
Evet.
Yani ben artık seni çağırmanın zevkini yaşayamaz oldum yani. E, tamam, kum saatini de başlatmıştım. Nasıl olsa geleceğini biliyordum herhalde, hissettim ya da böyle hayal ettim. Ne yapıyorlardı?
Şimdi daha önce sana Akşemseddin'den bahsetmiştim ve onun Maddetül Hayat kitabında mikroplardan ilk bahseden alim olduğunu anlatmıştım.
Arkadaşlarıma bahsettim.
Evet.
Öksürüğümüzü tamam bitkisel ilaçlarla çözebiliyorduk.
Hı hı. Evet.
Büyük hastalıklar geçmeyen
Bazen de biliyorsun iyileşmemiz için ilaçlar yeterli olmaz. Bazen de tıbbi operasyonlar, müdahalelere ihtiyacımız vardır ki sağlığımıza evet kavuşalım diye.
ameliyat.
İşte aslında insanoğlu sanıldığının aksine çok eski zamanlarda, ta antik dönemde Mısırlılar zamanından beri bu işi yapıyorlardı. Evet.
O zaman ben soruyu biraz eksik sormuşum.
Hı hı.
Bizden bu işi anlayan büyük alim ve mucitler var mıydı?
Benim tanıdığım bir kişi var ki bu işte tam anlamıyla büyük yol alınmasını sağladı. Kapıyı açtı. Söyle bakalım.
O zaman duvarımız yükseliyor. Bir tuğla daha geliyor şimdi.
Yükseliyor. Evet.
Kim o?
onuncu yüzyılda Endülüs'te doğmuş ve orada yaşamış olan büyük bir alim Zehravi.
Zehravi.
Evet.
E, o da bizim kültürümüzden mi?
Tabii ki Endülüs yani İspanya.
Ha, ben de işte onu soracaktım. Endülüs İspanya mı oluyor?
Evet, Eski adı bu. Yani sekizinci yüzyılda Müslümanlar orayı fethetti, on beşinci yüzyıla kadar orada yaşadılar. Oradaki devletin ve kültürün adı, o coğrafyanın adını biz Endülüs olarak biliyoruz. Kelimenin tam anlamıyla çok önemli bir kültür ve medeniyet merkeziydi ve birçok alim yetiştirdi orası. İşte Zehravi de orada Medinetü Zehra denilen, yani Zehra kentinde doğduğu için adı Zehravi'ydi. Tam bir tıp tutkunuydu. Ve o güne kadar, bak sana ilginç bir şey söyleyeceğim. Hekim, yani eski adıyla hekim, bugünkü doktorlar dediğimiz grupla cerrahlar, yani ameliyat yapanlar ayrıydı.
İkisi farklı şeyler mi?
Aslında bugün operatör doktor diyebiliyoruz ama o dönemde cerrah kelimesi kullanılıyordu ve çok da doktordan sayılmıyorlardı. Bu işi biraz berberler yapıyordu aslında.
Ne, berberler mi?
<laughs> Evet, aynen öyle.
Yani makas tutmayı biliyor, eli alışkın.
Evet.
O yüzden ameliyat eder. Terziler de yapar o zaman.
Mesela dişini çektireceksin, o zaman doktora değil berbere gidiyordun.
Aa evet doğru.
<laughs> Evet.
Büyüklerim anlatıyordu.
<laughs> Tabii.
Bizim dişlerimizi eskiden berberler çekerdi diye.
Ama evet vardı.
Doğru mu?
İşte bunu, yani sağlıktaki bu büyük yol almanın kapısını açan Zehravi oldu. bin beş yüz sayfalık, artık kitap diyemeyeceğim ama bir şekilde ansiklopedi olarak Kitab-ı Tasrif'i yazdı.
Zehravi'nin kitabı da kitapmış yani.
Evet.
Taşı, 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 çevir, çevir bitmez ya.
<laughs> Aynen.
Çok ilginç şeyler yazıyor muydu peki?
Orada hastalıklar, hastalıkların karşısında kullanılacak ilaçlar ama dahası ne biliyor musun? Biraz önce bahsettiğimiz konudaki, yani ameliyat yapılabilmesi için kendi icat ettiği, işte efendim makastan tut da diğer ameliyat aygıtlarına kadar, bak altını çiziyorum, kendi icat ettiği aygıtlar ve çizimleri vardı. O bir böyle evde okunacak kitap değildi. Dönemin tıp fakültelerinde bir kaynak kitaptı, başvuru kitabıydı o.
Vay be. Alimler ve mucitlerin yazdığı kitapları tüm dünya kullanmış. E peki bazı aletler üretti dediniz ya. O aletler günümüzde kullanılıyor mu hala?
Evet, Zehravi'nin çizimi esas alınarak modernleştirilmiş bir şekilde ama bugün hala kullanılanlar var. Bak, mesela çok ilginç, Zehravi çok güzel bir yöntem bulmuştu.
Mesela?
O günkü yapılan ameliyatlarda iyileşmemiz, sağlığımıza kavuşmamız için doğal yollarla yapılan bir ameliyat ipliği icat etmişti ve onunla birlikte böyle kaynayan ve enfeksiyona yol açmayan bir yöntem buldu. Katküt dediğimiz, bugün de hala bu isimle kullanılan bu doğal ameliyat ipliklerinin mucidi Zehravi'dir. Bir de hastalandığımız zaman ilaç içiyoruz ama doktor tavsiyesiyle biliyorsun. Kafamıza göre, kendi bildiğimize göre değil. Doktorun yazdığı ilaçları içerken biliyorsun o ilaçlar küçük kapsüllerin içinde, doğru mu?
Evet.
Onları içiyoruz, o midemizde çözülüyor ve sağlığımıza kavuşmamıza yardımcı oluyor. O dönemlerde bunun temelini atan da Zehravi'ydi.
Yine doğal yöntemlerle elde ettiği ve midede rahat çözülebilen kapsüllerinde mucidi oydu.
Vay be, aynı zamanda o zaman eczacı.
Evet, çok doğru söyledin.
Vay be.
Sadece eczacı mı? O da diğer alimler gibi hem gök bilimleriyle hem de matematikle de uğraştı. Ama biz Zehravi deyince onu tıpta ve özellikle de bu icat ettiği aletlerle, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Daha ondan beş yüz altı yüz yıl sonra batılı hekimlerin bulduğu özellikle insanlardaki kanamayı durdurma yöntemi Zehravi'nin icadıydı. O keşfetmişti. Dişçiye gitmekten korkmuyorsun değil mi?
Yok, hiç korkmuyorum.
Sağlık ağızdan başlıyor biliyorsun. Zehravi bu konuda da diş sağlığıyla ilgili de o gün için çok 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 üstün sayılan teknikleri uygulamış ve insanlara rahat, rahatsız etmeden diş sağlığıyla ilgili operasyonlar yapabilmişti.
Diş doktoru, cerrah, eczacı, matematikle uğraşmış.
Evet, evet.
Yine aynı şey. Eski zamanın alimleri ve mucitleri birçok alan hakkında çok büyük bilgiler biliyormuş ve bizim şu an günlük hayatımızı kolaylaştıran icatların neredeyse tamamı ilk onlardan çıkmış. Sonra Batı medeniyetindeki alim ve mucitler onu geliştirmiş. Bu çok önemli bir şey.
Bu bilim böyle bir şeydir. Müslüman alimler ve mucitler de kendinden önce yaşamış yüzyıldaki alimler ve mucitlerin eserlerini incelediler. Onu geliştirip bir sonraki nesle bıraktılar. Onlar da okuyup inceleyip bir sonraki nesle bıraktılar. Hatırlıyor musun? Sana bayrak yarışı gibi demiştim.
Evet.
O yüzden alimler ve mucitlerin yaptıkları bütün insanlığın iyiliği içindir. Ve bu sonuna kadar geliştirilmeli. O yüzden bugün İspanya'da Zehravi'nin bir büstünü dikmişler ve onu anmaya devam etmişler. E biz de artık öğrendik. Hastaneye yolumuz düşerse kontrol içinde olabilir bu. Muhakkak Zehravi'yi de hatırlamalıyız.
Benim berbere düşerse bile hatırlarım artık yani Zehravi'yi. Derim ki iyi ki diş doktorları var. Berbere yalnızca saçımı kestirmek için geliyorum diye.
Evet, o işi güzel yapıyorlar.
<laughs>
Her ne kadar benim saçım olmasa da.
Değil mi hocam?
<laughs> Kesinlikle.
Hocam bu sorunu çözebilirim isterseniz.
Aa yok, ben böyle mutluyum çünkü sen beni baştan böyle hayal ettin. Ben de halimden çok memnunum.
Tamam.
Tamam.
Aa bir dakika.
Hı.
Doktor dedik, hekim dedik. İbn Sina.
Aa evet.
Onu biliyorum. Onu anlatmış.
Ama dur dur dur. Onu anlatmak çok uzun sürer gerçekten. Çünkü onun hikayesi gerçekten tıp alanında muazzam bir hikaye. Ama vakit azaldı. Kum taneleri bitmek üzere. Benim şimdi gitmem gerekiyor ama hatırlat bana İbn Sina'dan, o büyük hekimden bahsedelim.
Evet, e tamam işte. Bir sonraki bölümün konusunu da bulduk.
O
Sorumuz da hazır. Madem ki hekimlikten konuştuk, baş doktor, en büyük doktor diyebilir miyiz?
diyebiliriz.
İbn Sina'yı konuşalım. Benim merak ettiklerim var onunla ilgili.
Onun yolculuklarında ona eşlik ettim ve tanık oldum. Sana anlatacağım onunla ilgili çok güzel hikayeler var.
Onunla da arkadaş mıydınız?
Ben herkesle arkadaşım biliyorsun, sen beni böyle hayal et.
E tamam ama E, şöyle yapalım. Kum saatini ben çevireyim, devam edelim, gitmeyin.
Bence devam etmez.
Yok yok ederiz, bence edebiliriz.